Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Drunken Wrestlers ikinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu arada ben yine ayarlama yapmamışım şu. Yine dediğim video öncesinde oyunun sesini şey yapmamışım. Bu mu? Yo var. Ekran kalsın. Bu böyle kalsın. Ses gelmiyordu zaten. Neyse. Ee, abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hadi oyuna geçelim, çok uzatmadan. Yine zenci karakterimle mükemmelim. Bu sefer kontrolleri daha da öğrendim. Geçen sefer de öğrenmiştim aslında. Bu sefer geçen sefer gibi dayak yemeyeceğim. Bu adam da sekiz seviye yakınız. Halledeceğiz baba siz. Sen televizyon izle. Biz gidip geleceğiz. Anan, ananın. Kankam, kanka. Buya bak oğlum. Git lan. Kasıyor gibi ya. İki dakika ayarlar. Görsel. Kapalı. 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 Ben kaydettim mi? Bir dakika. Ayarlar. Bunu kapalı kaydet. Hadi. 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 Çıktı, anlamadım ki ama. Join diyor. Yeni maç şimdi oynayacağız, yeni maçı. Aa, bunu oynayalım. Oynayalım bakalım. Sıkıntı yok baba. Baba. Rafa Silva. Bu arada arkadaşlar Beşiktaşlıyım. Zaten Quaresma'dan anlamışsınız. Yeni transfer olarak Juraç kim öyle bir şey hayatımda ilk defa duydum. Bir de Osayi Samuel'i almışız. Osayi'den bir şeyler bekliyorum ama diğer transferden bir şey beklemiyorum. De adam gelmemiş miydi buraya mı? Bir şey beklemiyorum dediğim, bilmiyorum adam yani. İzlemedim. Askere katıl diyorsun ve keyfine bakıyorsun, onu söyleyeyim. Rip Bozeman Gang Gang.
Bu oyunda mouse'la bir işiniz yok. Ama kasıyor hem arkada O B S. Ne, ne, var. Kanka beni bırak. Kanka o kafasız adam beni nasıl yenebiliyor ya? Ya sol at artık anın. Oğlum sağ aparkatı niye atmıyorsun sen? Aparkat değil ya. İşte. Baba beni bir salın da. Ananı be-, beni öldürdü. E beni bir sal, beni bir sal, beni bir sal, beni sal. Ananı öldürmüşsün sikeyim seni. Bak işte öldüm, ne yapayım amına koyayım ya. on bir kişi bana dalıyorlar amına. Kime, kimdeyim ben? Neyse abi ben, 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 ben daha yeniyim. Ben yeniyim ben. Ben vuramıyorum mu? Abla WhatsApp diyor. O ne demek ama? Ben money. WhatsApp. Hey, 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 hey. Oğlum beni kimse takmıyor mu koyayım ya? Vurdum indirdim ben. Oha orada bir toplu pardon. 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 Parça pardon. Git. Gelme git. Git gelme git git. Oğlum bunların hepsi niye bana geliyor? Bir şey yaptık Allah'tan. Amın sikmiyorum. Nasıl ne vurdum ağlamayacağım hadi oynayacağım da bu. Ya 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 ya. Bana, bana vurmazsan çok iyi olur yani. Ya ne yamultayım mı ya yamultayım mı? Ya ne yapıyorum ki? Onu şu ekran nasıl düzel? Bir şey var bu oyunda bak. M S'im mi var acaba benim ya? Patates ne yani? Patates.
Nefes olsun. E beni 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 sal. Ananı. Ananı halletmeyin. Şunu pis ah yani. Vur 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 artık, vur artık. Elin kolun yok mu? Orospu çocuğu. Ben niye Ronaldo gibi orospu çocuğu dedim ya. Nereye vuruyor? Gel yamultayım seni, hadi gel. Ananı sikeyim, ne vurdu ama. Öldürdü beni ama. Öldürdü ne? Sikeyim. Gel. E gel. Gel bana. E gel bana. Gel bana. El anan. Sal beni. Hop. Kanka beni sürekli atıyor bu ya. Kafamı kopardı. Kafamı kopardı. Kafamı kopardı. Verimsiz bir yok. Kanka ben niye bu adamı alamıyorum? Sikeceğim bak ha. Kanka yok ya. Bu adam ne böyle amına. Ben bu Drunken Wrestlers'e sürekli yeniliyorum. Gel. E gel. E gel. Sal beni. Hop hop hop. McGregor Khamzat. Khamzat değil. Topuria mı? Yok baba, Charles mı? İkisini severim. Charles Oliveira, Topuria çok iyidir. Topuria değil, Topuria söyleyemem. İkisi bana niye dalıyor ki şu an? Yamulttum işte. Ağla orospu, ağla. Ağla zırla orospu. Kanka. Onun... Gel. Gel. Ananı sikem. Kankam. Burayı kendim. S D ne demek?
Var ya forlaş ol. Aa. Çık çık çık. Kanka ben vuruyorum, niye bir şey olmuyor? Kankacığım sen geber geber. Kalk kalk kalk. Evet arkadaşlar, bugün ben başlık yapıyordum yani. Ya başlık yapıyordum ne ya? Mama diye. Good fight. Good fight. Gelsene, gelsene. Gel, gel, öldürdüm seni hadi. Hadi hadi. Altı dakika uzatma. Bundan ben çevrim dışı oynayacağım ya. Ping var bunda ya. Kaç dakika olmuş? on iki dakika olmuş. Değil.
Zora alıyoruz, başlatıyoruz. Ezeceğim. Bot oluştur ya. Bota bak ama. Kanka beni yerden kaldırmıyor ki bu. Vur artık, vur artık. Vur artık. Ya amına koyayım, adam çok zor biliyor musun? Ya maçı bitir. Şu bilgisayar ya on beş dakikamız olmuş zaten. Ee, bugün Drunken Wrestlers ikinin ikinci bölümünü kapa kapat bitirdik. Ee, bugünlük bu kadar. Yarın devam ederiz inşallah. Abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Tamam, on beş olsun.